Herkese merhaba değerli dostlar. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünün tercihlerini vereceğim. Bir iki tane maç var. Bir tane gözüme çarpan yüksekten yani oran güzelliği açısından 1.66 orandan değerlendireceğimiz bir karşılaşma olacak Bayern Münih Barcelona maçı. Diğer maçlar tabii ki yorumlayacağım, birçok maç var zaten alacağım ama bir iki tane sadece yorumladım. Benfica Bayern Münih ne Atalanta maçını sanki yorumlayacağım. Yani o şekilde yorumlayacağım. Son yarım saat kala tabii ki maçları yorumlamak daha bizim için etkili ama yapacak bir şey yok. Tabii ki yine geç kalıyoruz ama gene de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Emin olun her şeyi yapmaya çalıştık. Yapmaya da devam ediyoruz değerli dostlar. Dün zaten şov yaptık biliyorsun. Alanları tebrik ediyorum. Gerçekten 7 Aralık'ta müthiş korner bahisleri olsun. 8.5 8.5 City ve Ajax maçları. 2.09'luk çok güzel bir oran. 3.63'lük tek golden gitti. Bakın Manchester City bir gol atamadı. 10 kişi bıraktılar. Takımı yediler. Yani City kendi liginde nasıl bir dehşet top oynuyor. Leipzig gibi saçma sapan bir takıma yenildi 2-1. Yani bu şike değil de ne büyük bir şike döndü gerçekten. 83'ten kırmızı kart gördü. O dakikadan sonra gol ve gol olmadı. Ben belki 3 atabilir diye düşündüm. Yani erken bir gol bulsaydı City tabii ki bu maç beraberliğe bitebilirdi. Belki çevirebilirdi. Ajax show yaptı tabii ki 4-2. Dediğim üzere 3.5 gol üstü maça da alın. 2 maçı ekleyin. Aslında 2 maçta gruptaki 2 maçta 3.5 gol üstü bitti bakın. Dortmund 5-0, Ajax 4-2. Yani bunu düşünen kafası olanlar bunu değerlendirmiştir. Leipzig var. PSV var arkadaşlar. Bu şekilde 4-1-2-1. 2-0-4'lük yine bir koyduk. 4 oran bakın. 2-0-4 buradan, 2-0-4 kornerden 4 oran. Arkadaşlar 2-0-9 hatta buradan 4 oran diyelim. Bakın 4 oran. 4. Bu da kaç oldu? 5 oran arkadaşlar. 1.63 oran. Alın keyfinize bakın. 3.5 gol üstü. 5-0 bitti. Bu da arkadaşlar 1.60. Arkadaşlar 6. Yaklaşık 7 oran bakın. 7 oran yaptı bakın. Ajax 2.5 gol üstü. Dortmund 2.5 gol üstü. 1.60. 7 oran kazandırdım bakın dün. 7 oran. Bakın bu da tekten gidiyor. 2-0 Real Madrid yeniyor. Tek golden bu da gitmiş. Hadi 1.42 buraya ekle. 7 8. Bakın 8.50 oran kazandırmışım dün itibariyle. Sadece 7 Aralık'ta dün şov yaptık. Bu şovun karşılığı yine bu mu? Tabii ki benim nacizane görüşüm gözümde tabii ki değil arkadaşlar. Değil gerçekten. Bunları hiçbir şeyi hak etmiyoruz. Gerçekten daha fazlasını olması gerekiyor. Bu kanal şov yapması gerekiyor. Yorumlar olsun, beğeniler olsun, takipçiler olsun, abone sayısı olsun. Yani çok seviyede olması lazım. Gerçekten 30 bin, 40 bin kişiler olanlara gerçekten o insanlara yazık yani. Adamlar 2 maç veriyor. Adamların 40 bin takipçisi var. Binlerde izlenmesileri var. Yani bizim desen yüzlerde arkadaşlar. Gerçekten çok düşük seviyelerde seyrediyoruz. Bunu da herkes biliyor.
Geçelim maçlarımıza. Bayern Münih Barcelona karşılaşması saat 11'de. Bayern Münih açılan 1.42, maç sonucu 4 oran açılmış. Barcelona'yı kötü şey yapmışlar. Çünkü takım olarak yok arkadaşlar. 2.5 gol üstünde 1.24 oran açılmış. Varana 1.32 yokuna da 2.37 oran açılmış. Bayern Münih lider. Grupta 15. Barcelona 7 puanda. Benfica yendi takdirde 8 puan. Bayern Münih Barcelona'yı yenerse Barcelona gidiyor arkadaşlar. 3. sıraya düşer. Ve Bayern Münih Benfica çıkar. Barcelona buradan herhalde elenir. UEFA'ya düşüyor herhalde. Büyük ihtimal herhalde olacak. Yani öyle bir maç. 8-2. Bakın efsane 2020'de Barcelona şov yapmıştı. Ve Bayern Münih yine bir şov olabilir. En son deplasmanı 3-0 yendi. Burada da kazanır. Tekten de direkt almak isteyenler Bayern Münih galibiyeti alabilir. Kendi evinde kaybedeceğini düşünmüyorum. Oran yükseltmek adına 1 ve üst şeklinde alabilirsiniz. 1.60'lık 6'lık oranı var arkadaşlar. Bu maçta ben maç sonucu 1 düşünüyorum açıkçası. Şahsi görüşüm. Yüksekten de alternatif tercih olarak 3.5 gol üstü demek istiyorum. Ben bu 2.5 gol üstü söylemek istiyorum. 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Var şeklinde bahislerinizi alabilirsiniz. 8.5 üst goller barajında. Unutmayın kardeşlerim. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben maç sonucu Bayern Münih'in Barcelona'ya yeneceğini düşünüyorum açıkçası. Barcelona o kadar iyi oyuncular, iyi şeyler yok. Burada yine bir Bayern Münih şovu izleriz açıkçası. Sakat cezalara fazla yok. Yani deplasmanda da arkadaşlar Premier Lig'de Sergio Agüero zaten gitti arkadaşlar. Futbol hayatı bitti adamın. Benfica Dinamo Kiev arkadaşlar. Yani dediğim üzere Benfica'nın burada kazanacağını düşünüyorum. Şahsi görüşüm. 1 ve 2.5 gol üstü alınabilir. Benfica'nın 2 gol atarına da girebilir ama burada 2.5 gol üstü açmışlar. 3 gol, 3 gol de atabilir Benfica ama deplasmanda bir gol bulur arkadaşlar. Dinamo Kiev'de küçümsemeyelim. Sert bir ekip. Yani 1.80'lik yüksek orandan alternatif tercih olarak var şeklinde alınabilir. 8.5 üst korner değerlendirebilirsiniz bu maça da. Bu şekilde 8.5 üst korner yorumlamak istiyorum bu maçı. Kapanacaktır Dinamo Kiev. 8.5 üst korner bence mantıklı gelir. Atak oynayan Benfica'da arkadaşlar gol veya goller bulur. 8.5 üst korner değerlendirebilirsiniz. Ayrıca de 2.5 gol üstü bahisini değerlendirebilirsiniz. 1.48 orandan. Atalanta Villarreal arkadaşlar. Burada güzel bir 1.56'lık oran çıkmış Atalanta'ya. Masum 2 3.65 arkadaşlar. 2.5 gol üstünde 1.44 oran çıkmış. Varane 1.45 yokuna da 2.04 oran çıkmış arkadaşlar. Baktığımızda Villarreal ikinci sırada 7 puanda, Atalanta 3. sırada 6 puanda, Atalanta tek 9 puanda çıkacak. Villarreal de 10 puanda sabit kalacak. Manchester United'ın maçı var. Young Boys'la o yendiğinde sabitleyecek. Öyle bir maç ki arkadaşlar efsane. Bir önceki maçları berabere bitti.
Yine iki takımdan da birer gol bekleriz. Var şeklinde değerlendirebilirsiniz. 2.5 gol üstü düşünüyorum ben maçın. Açıkçası iki takım da isteyecektir. Burada Atalanta galibiyeti de denilebilir. 1.56'da yüksek bir oranı var arkadaşlar. Çok da güzel. Cazip geliyor. 8.5 üst korner değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Ben ilk yarı gol bahisi olarak bir arkadaşlar kombinledim. Bayern Münih ilk yarı bir gol, Benfica ilk yarı bir gol, Atalanta bir Real ilk yarı bir gol. Atalanta bir Real sanki biraz riskli gibi ama yine de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İkisini kombin 1.38'lik yine bir kombin yapıyor. 1.38'lik herhalde. O şekilde mi yapıyor bilmiyorum. Bakalım. Onun için 1.41'lik bu şekilde de değerlendirilebilirsiniz. Yani kafanızdan gelirse atar. Bu biraz riskli arkadaşlar, Atalanta maçı gibi ama ben yine de aldım. 1.73'lük güzel bir kombini yapabilirsiniz. 2.5 gol üstü düşündüğüm maçlar Bayern Münih dediğimizde Barcelona 2.5 gol üstü, Benfica 2.5 gol üstü arkadaşlar. 1.84'lük güzel bir kombin değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Güzel karşılaşmalar, değerlendirilebilecek karşılaşmalar arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Ve bu Man Young Boys maçında da 1.5 gol üstü oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bu maçta da 8.5 üst korner 1.35 orandan değerlendirebilirsiniz. Korner bahisi demek istiyorum arkadaşlar bu maça. Yani korner çıkacağını düşünüyorum. Hızlı atak, serüven, iyi bir maç olur. Açıkçası korner çıkar arkadaşlar. Bu maçları değerlendirebilirsiniz. Juventus Malmö maçını bir bakalım. Yorumlayalım arkadaşlar, nasıl bir oranlar çıkmış. Değerli dostlar bakalım. En son maçta 3-0 2-0 bitmiş. 12 yani Malmö'nün bir şansı kalmamış. Burada handikaplı, yani fazla bir şekilde de yenebilir. Arkadaşlar handikaplı maç sonucu 1 şeklinde de Juventus galibiyeti alabilirsiniz. Burada arkadaşlar 8.5 üst korner başında değerlendirebilirsiniz. 2.5 gol üstü şeklinde alabilirsiniz. Gollü karşılaşma bekliyorum açıkçası ama bakalım. <clears throat> Ben açıkçası gollü karşılaşma bekliyorum. 2.5 gol üstü şeklinde ev sahibi handikapını da alabilirsiniz. Zenit Chelsea arkadaşlar. Şimdi gruptaki arkadaşlar Chelsea mücadele en son maç 1-0 bitti. Yenmek isteyecektir. Zenit de zor bir ekip tabii ki ama bu maçta da arkadaşlar burada değerli dostlar deplasman 1.5 gol üstü bahisinde değerlendirin arkadaşlar. 1.47 Chelsea'nin en az 2 gol bulacağını düşünüyorum maça. Bu maçta Zenit'e karşı 2 gol bulacağını düşünüyorum. 8.5 üst korner barajında değerlendirebilirsiniz. Burada arkadaşlar Chelsea'nin kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Chelsea galibiyeti değerli dostlar 1.5 gol üstü demek istiyorum. Bu şekilde oranınızı değerlendirebilirsiniz. Birçok maçı yine yorumladık. Yine saçma sapan yani işler yaptık. Yine Duramadık. Olsun. Sıkıntı yok. Bayern Münih, Benfica bu maçları değerlendirin arkadaşlar. Açıkçası güvendiğim iki karşılaşma, tek maç Bayern Münih Barcelona karşılaşmasına güveniyorum. 3.5 gol üstü düşmeden, oran düşmeden gidin, değerlendirin, oynayın. Keyfinize bakın arkadaşlar. Dün Beşiktaş maçının olduğu gibi söylemiştim. Dortmund maçı 3.5 gol üstü oynayın, keyfinize bakın. İlk maçında 3-0 bitti. Ama bu maçta Bayern Münih kendi evinde ezimete uğrayacaktır. Yani direkt de maç sonucu 1 alabilirsiniz. Almak isteyenler, yani gol bahisi almak istemeyenler maç sonucu 1 alın, keyfinize bakın. Bayern Münih galibiyeti deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kendi evinde yener diye düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Maçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Çarşamba bahisleri bu şekilde. Perşembe bahisleri de olur. Taktik videolar gelecek. Takipte kalın. Lütfen videomu beğenmeyi, like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.